Merhaba arkadaşlar, Eserce'nin mekanına hoş geldiniz. Bugün sizlerle NBA 2K'de Challenge görevlerinden birini tamamlayacağız. Son maça geldim. S2 Spotlight Tip-Off. Bu challenge Triple Threat Offline moduyla ilgili bir challenge. Burada kaç 10 tane maç yapıyorsunuz Triple Threat Offline modunda. Bunların çeşitli kuralları var. Mesela ilk maçta 3 tane smaç istiyor. İkincisinde bir oyuncudan üçlük istiyor. Üçüncüsünde takım olarak 5 asist istiyor. 4'te takım olarak 1 smaç ve 1 üçlük en az. Daha sonraki görevde 2 blok istiyor. Bu görevler gittikçe zorlaşıyor. Daha sonra 2 top çalma maç içinde. Sonra bir oyuncudan 5 asist istiyor. Bu arada maç bitiş skorları da değişiyor. Şu an 33. Burada 40 skorda 40 puana ulaştığınız zaman bitiyor. Takım olarak 10 rebound'a ulaşmanız gerekiyor. 9. da bir oyuncunuzun double double yapması gerekiyor ve son görevde ise sadece oyunu kazanmanız gerekiyor ama tabii karşısına çıkan rakipler de gittikçe zorlaşıyor. Hemen Bob Lanier'ı kontratını yenileyelim. Evet. Kadrom şöyle: Zion Williamson, Bob Lanier ve David West. Zion Williamson free agentlardan geldi. Normalde free agentları kullanmıyorum oyun içinde ama burada gerekli oluyor. Çünkü o kadar iyi bir oyuncu yok. Evet, gördüğünüz gibi rakip bayağı bir zorlu. Bu maçın skoru 13'te bitmesi gerekiyor. At onu, evet. Maça puanla başladık. Skorla başladık. 2-0 öndeyiz şu an. Üçlük attırmayın. İkilik de attırmayın. 2-2 oldu skor. 13'ü bulan kazanacak. Aa, girmedi. Yavrum Zion kaptı topu. Bir de sayıyı bul. Evet, 4-2 oldu skor. Maçı kazanmamız gerekiyor.
Ah be, 4-4 oldu. Rakibimiz güçlü. At onu. 6-4 oldu. <clears throat> Evet. Haydi, evet, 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 evet. Üçlük geliyor ve geldi. 7-6 oldu skor. Ah. Faul, faul, faul. Williamson'dan geldi faul. Zion Williamson. Bu iyi olmadı. Avantajı onlara verebiliriz. Evet. Topu kaptık. David West içeri girmeye çalışıyor. Ah, kötü attık. Hadi al onu. Bu girsin, bu girsin ve girdi. Üçlüğümüz girdi. Üçlük mü girdi? Üçlük girmedi ya. 8-7 oldu skor. Kobe Bryant'ta top. Williamson'a verdi. Lillard. Ona üçlük attırmayın. Bir blok geldi. Lanier'dan blok geldi. Uzak mesafeden bir üçlük. Allah! Yapmayın, yapmayın. Elimizdeki avantajı verdik. 10'a 9. Biraz önceki skoru alabilseydik. Hayır, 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 hayır. 12'ye 10. Şu an üçlük bulmamız lazım. Maçı kazanmamız için. Girdi. 13-12. Ah! Bir de top kapabilsek. Zion Williamson önünü boşalttı ve sayıyı buldu. Bir top kapıp oyunu bitirmemiz gerekiyor. Al onu, al, al. Ne savaştın arkadaş ya.
Sonunda aldık. Haydi Lanier, haydi Lanier. 13'te bitmiyor muydu ya? 17-14 skor. Üçlük girmesin. Girdi. 17-17, 17-16 oldu. 13'te bitmiyor muydu ya? Evet, önümüzü boşalttık. Rahat bir smaç. Williamson. Zion. Lillard. Top Lillard'da. Lillard. Kendine pozisyon arıyor. Ah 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 ah. Adama geldi. Geldi bas dedik. Çık dışarı. Üçlük, üçlük, üçlük. Çok kötü, çok kötü. 19-18. Şu an avantaj onlarda. Atak onlarda. Üçlü o atar, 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 atar. 21'de bitiyormuş. İlk denememizde galibiyete ulaşamadık. O zaman gizli silahımızı maça sokalım. Kimin yerine alalım? David West'in yerine alalım. Donovan yok. Yanlış adam oldu. Donovan Mitchell. Maçların efendisi en azından bu oyun için. Bakalım Mitchell fark yaratacak mı oyunda? İşte Mitchell. Aksılımı alsaydık. Rakip güçlü ama biz de inançlıyız, hırslıyız. Bir smaç daha. 4-2 oldu skor. Kobe Bryant Williamson'a.
Williamson'ı durduramadık. Mitchell'dan güzel bir smaç. 6-4 oldu. Çekişmeli geçiyor. Lillard önünü boşalttı. Oy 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 oy. Aa, girmedi, evet. Mitchell zor pozisyon yarattı. Ah, faul. Mitchell o sayıyı bulsa iki maçtır bizi rahatlatacak sayıları bulamadık. Ama onlar şu an buldu. Mitchell'ı faulle durduruyorlar. Williamson bir üçlük denemesi ve girdi. Evet. Üçlüye üçlükle karşılık verdik. 9-7 oldu skor. 2 sayı farklı öndeyiz. Faul geldi ama üzerine sayı da geldi. Alboş Mitchell hızıyla, smaç yeteneğiyle bomboş, bomboş Bryant, Kobe Bryant. 11-11 skor. Girmedi, evet. Ah, öne geçtiler. 13-11. Bu da girmedi. Maç şu an tehlikede. Avantajı tamamen onlara bıraktık. Mitchell'a engel olamadı. Kaçırmıyorlar. Bir kaçırsalar artık üçlük deneyeceğiz. Girmedi, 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 girmedi. Onlar atacak ama girecek. 20-13. 20-16.
Ve maçı aldılar. İkinci denememizde de başaramadık. Şimdi üçüncü kez deneyeceğiz. Bu sefer Axel'ı alalım. Aa, Zion da gitti. Nick Van Exel. Buraya da West'i alıyoruz. Axel, West ve Lanier üçlümüz. Bryant Williamson. Öbürü kimdi lan? Lillard ve Lillard üçlüsüne karşı Excel'ın top çalması da daha iyi. Mitchell'dan. Faulle durdurduk. Kim o? Lillard'ı. O üçlüyü buldular. Üçlüyü buldular. Exel. Skoru 4-3'e getirdik. Yine faulle durdurduk Lillard'ı. Yapma Lanier ya. Sen onu nasıl durduramazsın ya Lanier. Girmedi. Exel yapma Exel. Ah ah, erken zıpladık. Kaç oldu? 7-4 oldu. Bir üçlük beraberliği getirir bize. Ah. Nasıl o kadar kötü çıkar ya? Bomboştu. Savunmada kötüyüz. Hayırdır hacılar, ne yapıyorsunuz ya? West bomboş. 9-6. Hala hiçbir şey bitmiş değil. Avantaj onlarda ama bir üçlük. Topu kapıp alacağımız bir üçlük her şeyi değiştirebilir ama topu alamadık.
Exel bir yerinde dur. Çok kötü, çok kötü. Bir blok geldi, evet. Allah Allah. Evet, çok kötüyüz. Biz atamıyoruz, onlar atıyor. Exel, Exel, Exel. Bizi bitiren adam oldu Exel. Bir de artistlik yapıyorlar. Hadi bitsin de diğer. Üçüncü denememiz de başarısız oldu. Exel bu takıma karşı iyi değil. Tekrar biz Mitchell'ı alalım. Donovan Mitchell. Böyle bir oyuncularımıza bakalım. Leonard'ı mı alsak? Leonard'ı. Neyse bir de bunu deneyelim. Hadi bakalım bu sefer galibiyet gelsin. Galibiyet istiyoruz. Bu challenge'ı bitirmek istiyoruz. Ama rakip güçlü.
Mitchell'la ilk sayıyı bulan taraf biz olduk. Biraz da taktik de yapalım. Aa, bloğu koydu diye düşündüm ama Mitchell 4 yaptı. Ya nasıl atıyorsun onu ya? Girmedi, girmedi, girmedi. Yapma Mitchell, yapma Mitchell lütfen. Bir de üçlük atmıyorlar mı? Mitchell'dan smaç. 7-6 avantaj rakip takımda. Ha, ha, hayret. Şöyle bir artistik hareketler yapalım. Oh, top bizde, top bizde. Mitchell sen gel, sen gel. Ya girmesi lazım ya. 9-8'e getirdi Mitchell. Oğlum bir de top kap ya. Allah Allah. 11-10. Ah. Kaç oldu? 13-11 oldu, evet. Şimdi avantaj bizde. 15-13. Bu sefer kazanabiliriz. Kaçıncı deneme oldu? Dördüncü mü?
Aa, bu girmemesi lazım ya. Zamanlama iyiydi bu sefer. 17-15. Üçlük bulmamaları lazım. Lillard'ı iyi tutmamız lazım. Aa, adam ikilik ha o. Lan nasıl girmezsin sen ya? Lütfen gir, lütfen gir. 20-19. Yavrum Leonard. Yapma, yapma bunu. Girme, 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 girme. Kap. İşte bu ve evet. Sonunda maçı aldık. 22-19. Dördüncü deneme galiba. 277 de MyTeam puanı aldık. <clears throat> Evet. Spotlight Challenge'larda Triple Threat Offline görevini tamamladık. Ödüllerimizi aldık. Bu arada şu action'lara bakalım. Burada elemanları 500'den alıp 800'e satıyorum ama şu an sadece bir kişiyi alabilmişim. O bayağı da varmış ya. Neyse, bunları sonra ben sıfırlarım. Evet. Şimdi kazandığımız paketleri, o challenge'dan kazandığımız paketleri açalım. Ya, iyi bir şey çıkacağını düşünmüyorum ama yine de bir belli olmaz. Evet, bir Ruby oyuncu geldi.
Diğer paketi açalım. Gene bir Ruby oyuncu geldi. James Harden. Bize Amatist versiyonu var. Evet. Burada da bir level atladık. Playmaker kartları. Sharpshooter kartları. Şimdi bir de onları açalım. O güzel Break Starter. Bir tane güzel bir kart çıktı. Aa, işte altın. Gold kart çıktı. Evet. Şuraya yine şey var gibi gösteriyor ama yokmuş. Tamamdır. Evet arkadaşlar, böylece bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki NBA 2K bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, esen kalın, hoşça kalın. Mekanı boş bırakmayın.